01.01.1991 doğumluyum. Eskişehirliyim. Ailemle birlikte yaşıyorum. Annem ve teyzemle. Anne babam ayrı. Liseyi makine teknolojisini bitirdim. Üniversiteyi makine teknikerliği kazandım ama bir yılını okuduktan sonra maddi sıkıntılardan dolayı bıraktım. Kitap yazmak şöyle. Aslında benim aklımda kitap yazma gibi fikir yoktu. Yönetmen olmak istiyordum. İletişim fakültesinde okumak istiyordum. Dediğim gibi o zamanki yaşadığım maddi sıkıntılardan dolayı bunları başaramadım. Yani hemen askere gitmek zorunda kalmıştım. Yapamadığım filmler içinde hayal ettiklerim yazmak çok mantıklı geldi bana. Bundan dolayı da nasıl bir film çekilir diye bana sorsanız ben kitabımdaki her şeyi böyle sahne sahne anlatıp yazdım. Bundan dolayı da her okuyan okur çok güzel dizi olabilir, bundan güzel film olur diye bayağı güzel dönüşler alıyorum. Yani bundan dolayı yani yönetmen olmak istediğim için roman yazmaya yöneldim. Nasıl bir deneyim? Zor öncelikle. Yani hayatım roman olur yazsam diyen insanlara pek bir inanç göstermeyin. Niye göstermeyin? Bu çok basit bir olay değil. Kendiniz de bunu test edebilirsiniz. Hayatınızı yazmak isterseniz yani taş çatlasın 15 sayfadan daha fazlasını yazamazsınız. Çok elzem farklı bir hayatınız yoksa tabii. Nasıl yazmaya başladım? Aslında ortaokul yıllarımda küçük küçük yazmaya başlamıştım. Ben fantastik bir roman yazmak istedim o zaman. Tabii ki de Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter o zaman çok gündemde olduğu için hala gündemimizde var. Ben de öyle bir şey çıkarmak istedim ama o zaman yazdıklarımda 30 sayfa anca olmuştu. Ve aradan yıllar geçtikçe küçük küçük parça parça yazdığım şeyler oldu. En son 2 sene uğraştığım İdam İpinden Tasma adında bir romanım var. 1980 zamanında geçiyor. Darbe zamanından sonra. 1036 sayfa. Bu biraz hacimli bir kitap olduğu için yayın evi direktörüm bana dedi ki Bulut Bey, bu ilk kitap için biraz kaba bir kitap. Yani kabadan kastım bizim Türkiye oranında okuma oranı çok az olduğu için bu biraz insanların gözünü korkutabilir. Bunun için en başta kısa romanlarınızdan başlayalım varsa dedi. Ben de kısa olarak Zarı Kalbinde Olmayanlar kitabını yazdım. Bu romana da çok değer verdim ve insanların birazcık daha gözünü açmasını istedim. Yani insanlardan kastım aslında ebeveynler için. Anne babalar daha fazla buna önem vermesi gerekiyor bu kitaba. Bunun ardından da Aslında Olan kitabını yazdım. Aslında Olan kitabı da bir baharatçının hikayesi. Reşadiye Sokak'ta geçen. O da çok güzel dönüşler alıyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Rica ederim.